Merhaba sevgili K R T Otomotiv takipçileri. Yine yeni bir video ile karşınızdayız. Karşınızda Scudo. Dolu dolu Scudo. Evet, tekrar merhaba. K R T Otomotiv'den selamlar. Yeni aracımızla birlikteyiz. Dolu dolu, Scudolu sloganımız. Scudo aracımız Fiat showroom'umuzda kameraların karşısında. Hemen bir detaylara başlayalım. Scudo zaten bilinen bir paketti. Yani biz Fiat markası olarak Fiorino, Türkiye pazarından bahsediyorum. Fiorino, Doblo ve e, yine İtalya olarak gelen Ducato araçlarımızın dışında profesyonel ekip olarak, ticari araçlar olarak e, bu segmentte eksiktik. Artık bu eksiklik de giderilmiş oldu. bin dokuz yüz doksan beş yılında ilk nesli üretilmişti Scudo aracımızın. iki bin altı yılında ikinci nesil kasası ortaya çıkmıştı. Sonrasında Türkiye pazarından e, yer almamıştı bu araçlarımız. O dönemde şöyle söyleyeyim tarih olarak iki bin on altı ve iki bin yirmi bir yılları arasında da Tarento, Torrento ismiyle pazarda yer aldı, Avrupa pazarında. Ve iki bin yirmi iki yılının son aylarında itibaren Scudo aracımız bu arada İngiltere fabrikasında üretiliyor. P S A Grup ve F C A grubun birleşmesiyle oluşan Stellantis grubu ile birlikte ortak üretim yapılıyor ve aracımız İngiltere fabrikasında üretiliyor. Birazdan teknik detaylarına değineceğiz az sonra. Aracımız üç farklı boy ve beş motor seçeneğiyle sunuluyor. Ama Türkiye pazarında tek gövde ve tek motor seçeneğiyle sunulacak. Scudo aracımızda şu anda mevcutta bulunan araçlarımız iki nokta sıfır litre hacminde ve yüz kırk beş beygir gücünde altı ileri manuel şanzımanla kombine edildi ve üç yüz kırk Newton metre tork gücüne sahip. Scudo aracımızda tek motor seçeneği var demiştim. Ve iki tip var. Scudo Cargo ve Scudo Cargo Plus. Plus pakette ne detaylar var? Onları birazdan görsel anlamda birlikte anlatacağız sizlere sevgili takipçilerimiz. Bu e, kameranın arkasındaki aracımız, görmüş olduğunuz aracımız Scudo One'ın Cargo'nun Plus paketlisi. Scudo Cargo Plus Business versiyonu. Detaylarına birlikte gelelim. Önce güvenlik sistemlerden bahsetmek istiyorum. Aktif ve güvenlik, aktif ve pasif güvenlik sistemlerinden. Aracımızda çift hava yastığı standart, yükseklik ve derinlik ayarlı direksiyonumuz mevcut. Yine e, radyo, bluetooth, telefonla görüşme sağlayabiliyorsunuz. Şanzımanımız altı ileri manuel demiştik. Torkumuz üç yüz kırk Newton metre.
Aracımızda güvenlik anlamında A B S fren sistemi, patinaj yapmama sistemi A S R, virajda savrulma sistemi, yüke karşı devrilme önleyici sistemler gibi e, ve can alıcı bir takım detaylardan da bahsedeyim ben sizlere. Bu aracımızın tamamında dört tekerin dördünde de e, bağımsız süspansiyon mevcut. Ve hatta arka bölümde süspansiyon sistemi çok farklı. Bu e, araçtaki yüke göre e, yol tutuşunuzu, konforunu sağlayan ekstra sistemler de mevcut. E, işte camlarımız otomatik, aynalarımız elektrikli ısıtmalı. Bu aracımız Cargo Plus paketti. Cargo Plus'ta da ya da normal Cargo'da da iki artı bir oturma yeri mevcut. Yine yüksek değerli sürücü koltuğu. Yani bu aracı kullanıcı için gerekli olan eşya gözleridir, saklama gözleridir. Ee, her şey yine kullanıcının e, isteğine göre hazırlanmış durumda. E, bu arada AdBlue e, tankımız aracımızda burada yer alıyor. Fren sistemine gelince A B S'den bahsetmiştik. Dört tekerin dördü de disk frendir sevgili takipçilerimiz. Devam edelim. Cargo Plus'ın normal kargodan ayırıcı özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Arka camlar gördüğünüz gibi, arka camlar da dediğim gibi arkalarda cam var. Normal kargoda cam yok, tamamen sac bölme var. Ve kapıları açtığınız zaman bu şekilde yüz seksen derece açılabilen kapılarımız mevcut. Kolay yükleme için bunlar oldukça faydalı özelliklerimiz. İç hacmini de görüyorsunuz. Bu şekilde bir taban bölümümüz var. Arkadaki separatörü görüyorsunuz. Bu Cargo Plus'ta gördüğünüz üzere önü tel çerçeveyle çevrilmiş bir cam var. Sürücü buradan arka yük bölümünü görebiliyor. Aracımızda aynı zamanda dikiz ayna mevcut Plus pakette. Normal kargo olduğu zaman dikiz aynası olmuyor. Arkadaki koruma bölgesi var fakat e, arkanın camı bulunmuyor. Bu tarafa doğru gelirsek çok memnun olacağım. Şöyle şu sürgülü kapımızı açalım. Sağ sürgülü kapımız standart olarak sunuluyor. Bu aracımızda Magic Cargo özelliği var. Yani sihirli bir kargo özelliği var. Taşıma kapasitesi olsun, işte aracımızın dönüş çapı olsun, manevrası olsun. Gerçekten yani bir takım ihtiyaçları, yani bazen oluyor daha büyük araçlar şehir içerisinde sıkıntı yaratıyor. Gerek motor gücü, gerek dönüş çapları, gerekse aracın ağırlığı, büyüklüğü açısından trafikte sorun teşkil edebiliyor. Yükleme hacmi konusunda da oldukça başarılı. altı nokta bir metreküplük bir yükleme hacmi var. Aracımın içerisine tam olarak üç adet Euro palet sığabiliyor. Bu açıdan e, kullanıcıları Memnun edecek bir aracımız. Gerek yakıt tüketimi olsun, gerekse hızlanması, performansı, bakım aralıkları, Fiat markası adı altında bulunması, profesyonel bir ticari bir araç bu aracımız. Bu anlamda e, kullanıcılara oldukça kolaylık sağlayacak gibi duruyor aracımız. Öyle söyleyelim. Durmuyor değil, aslında gerçekleri söylüyoruz. Şimdi bu Magic kargo özelliğinden bahsetmek istiyorum. Burada hemen koltuğun altında çektiğimiz zaman koltuğu kaldırabiliyoruz. Bakın. Burada da bir kapağımız var. Düşünsene, uzun bir eşya var. Bunu uzatma şansınız olabiliyor. Yani yaklaşık sıfır nokta elli milimetre gibi bir avantaj daha sağlamış oluyor. altı metre, altı nokta bir metre küplük hacme ekstra bir hacim kazanmış oluyor. Kameralardan da görüyorsunuz. Bunu buradan tekrardan kapatıyoruz. Kapattık. Koltuğumuzu da indiriyoruz. Bakın bu koltukta başka neler var görüyorsunuz. Eşya gözü olarak kullanabileceğimiz saklama gözlerimiz mevcut. Kol dayamamız burada bu arada. Bel destekli koltuğumuz, sürücü yükseklik ayarlı koltuğumuz. Plus paketimiz bu. iki adet kumandalı anahtarımız. on iki voltluk soketimiz. Bakın kapaklı torpido gözümüz. Kapaksız torpido gözümüz. İsteğe bağlı olarak anahtarla buradan bu arada e, bu airbag'imizi iptal edebiliyoruz isteğe bağlı olarak. Burada da yine böyle çakmak soketimiz var. Burada cep telefonunuzu şarj için gerekli aparatlar mevcut. Şu kol dayamayı bir indirelim mi Tuba Hanım? Bakın hem kol dayama olarak kullanılabiliyor hem de masa olarak kullanılabiliyor. Burada da ekstra gözler var. Cep telefonu vesaire gibi ufak tefek eşyalarınızı da buraya koyabiliyoruz. M P iki platformunda hazırlanan aracımız yüksek güvenlik standartlarına sahip. Yani az önce saydığım özelliklerle beraber <clears throat> başka neler var bu aracımızda? dört bağımsız süspansiyon var. Böyle bir araçta dört bağımsız süspansiyon olması yol tutuşu, konforu, yakıt tüketimi, her türlü şekilde içeride bulunan eşyaları, yük bölümünde bulunan yüklerinizi sarsılmadan, dağılmadan, kontrollü bir şekilde kullanımınızı sağlıyor. Bu arada dört teker disk fren aracımız, A B S fren sistemi zaten standart. Patinaj yapmama yine standart, az önce bahsetmiştim. Scudo One Maxi aracımız on iki nokta dört metrelik dönme çapı mevcut aracımızda. Ve bir nokta dört metrelik yüksekliğiyle de şehir içinde kullanım konusunda segmentindeki iddialı araçlardan bir tanesi. Arka kısma bahsetmek istiyorum. Arka kısımda aracımızda bağımsız süspansiyon var demiştim. Yüke bağlı değişken amortisörlü süspansiyon sistemi var arka kısımda. Ee, bu da güvenliğinizi artıran noktalardan bir tanesi.
Evet, üç farklı boy, beş farklı motor seçeneği demiştik. Tekrar özetleyeyim ben. Türkiye pazarında tek gövde ve tek motorla gelecek şu an için e, Scudo araçlarımız. iki litre motorumuz var. altı ileri manuel vites, yüz kırk beş beygir ve üç yüz kırk Newton metre torka sahip. W L T P standartlarına göre de bu aracımızın yakıt verileri altı nokta dokuz ile yedi nokta dokuz litre arasında oluyor. Ama biz Türkiye koşullarına baktığımız zaman ortalamada bu aracımız yedi nokta dört litre gibi yüz kilometrede yakıt tüketimi var diyebiliyoruz. Ve böyle bir araçta da ivmeleme de çok başarılı. iki litre motor var sonuçta. Ve sıfırdan yüze gerçekten çok çok iyi bir değer. Bazı otomobillerin bile ulaşamadığı değerlerden bir tanesi. sıfır nokta yüze aracımız dokuz nokta sekiz saniyede çıkıyor. Bu arada istihap haddini merak edenler olabilir aracımızın. bin üç yüz otuz kilogram istihap haddi var. Ee, işte hacimden bahsetmiştik. altı nokta bir metreküplük yükleme hacmi var. Van Maxi görüntüde olan Business aracımızda. Bu arada ben bir kampanyalardan bahsetmek istiyorum. Şu anda lansmana özel bu araçlarımız beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz T L olarak e, şu an fiyat nokta com nokta tr sitemizden de fiyatları görebiliyorsunuz. Ve bu lansmana özel beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz T L fiyatlı aracımız başlangıç paketi. Eğer siz Plus paket tercih ederseniz az önceki saydığım detaylarda on bin lira gibi bir ekstra ücret ödüyorsunuz. Ve aracımız bu arada dört renkle e, Türkiye pazarında olacak. Görmüş olduğunuz buz beyazı rengi. E, iki tane gri tonumuz var. Artense gri ve platin gri diye. Ve bir de e, inci siyah diye bir donanımımız, şey, rengimiz olacak. Ve metalik boya farkı da Scudo araçlarımızda beş bin T L gibi. Ve kampanyadan bahsettim. Buna özel, yani bu aracımıza özel beş yüz elli dokuz bin dokuz yüz lira lansman fiyatı dedim. Ve yine üç yüz bin T L'ye Koç Fiyat Kredi'den bir nokta doksan dokuz, yüzde bir nokta doksan dokuz faiz oranıyla yirmi dört ay vadede kredi kullanma imkanınız da mevcut olacak. Evet, bugünlük de videomuz bu kadar. Scudo'yu inceledik detayları. Showroomlarımızda mutlaka bekliyoruz. Aracımızı birlikte, sizlerle birlikte hissederek, dokunarak, görsel anlamda bakarak anlatmayı gerçekten çok çok istiyoruz. Biz Çorum'dayız K R T Otomotiv olarak. Aynı zamanda Amasya merkezde de bir şubemiz var. Orada da arkadaşlarımız sizleri detaylı olarak bilgilendirebilir. Yine Merzifon ilçesinde, Amasya Merzifon ilçesinde K R T Otomotiv olarak arkadaşlarımız sizleri bekliyor olacak. w w w nokta fiat nokta com nokta tr sitesinden araçlarla, araçlarımızla ilgili detayları, kampanyaları ve diğer tüm modellerimizi inceleyebiliyorsunuz. Biz şu anda e, bu videoyu YouTube kanalımız için çekiyoruz. Eğer e, üye olursanız, like atarsanız çok sevinirim.
YouTube kanalımızın ismi Fiat K R T Otomotiv. Aynı zamanda Zafer Buyruk yine YouTube e, kanalım da var. Oradaki detayları bu videoları izleyerek ve diğer tüm modellerimizi, gerek otomobil gerek diğer ticari araçlarımızın tanıtımlarını bu YouTube kanallarımızdan izleyebiliyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Sloganımız neydi? Dolu dolu Scudolu. Scudolu, dolu dolu güzel günler diliyorum ben sizlere. Bekliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.